Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, vatandaşların talep ve isteklerini mahallelerde yerinde dinlemeye devam ediyor. Gülcü Mahallesi Mahalle Meclisi buluşmasında vatandaşların talep ve isteklerini alan Başkan Başdeğirmen, belediyenin yatırım ve projelerinden bahsetti. Mahalleye gelişinde vatandaşlar ve çocuklar Başkan Başdeğirmen'e yoğun ilgi gösterdi. Başkan Başdeğirmen, vatandaşlar ve çocukların fotoğraf çektirme isteğini geri çevirmedi. Başkan Başdeğirmen'in mahalleye yaptığı hizmetleri anlatan Gülcü Mahallesi Muhtarı Hüseyin Eroğlu, gelişmekte olan ve büyüyen Isparta'yı görmekten son derece mutluyum. Başkanımıza mahallemize yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum dedi.
Bugün burada mahallemizin konularını Sayın Belediye Başkanımızla birlikte hepsini istişare edeceğiz. Eksiklerimizi birlikte tartışaraktan inşallah hizmete sunmaya devam edeceğiz. İlk önce kahvemizi yıkarak, önce yenisini yapıp sonra yıkarak başladık. Başkanımla konuyu görüşerekten bu kahvenin yıkılmasının elzem olduğunu, yenisinin yapılmasında başkanımızla tatlı bir şekilde hallettik. Güzel bir meydanlık kazandırdık. Şu anda burası bir miting meydanı gibi, gördüğünüz gibi mahallemize hizmet için fevkalade oluşmuş. Bu asfalt ilk defa Gülcü Mahallesi'nde yapılmış. Onun için başkanımıza burada sonsuz teşekkürler ediyorum. Burada en güzelini yapacağım sözünü verdi ve yerine de getirdi. Hepsinden Allah razı olsun. Şuna inanın ki mahalleden ne gerekiyorsa hepsini teker teker yapma sözünü başkanımız bize verdi. Zaten yapıyor da yani. Gelişmekte olan, büyümekte olan bir Isparta'yı görmekten son derece mutluyum ve huzurluyum. Yani bu şehir hepimizin. Hepimiz bu şehrin havasını suyunu soluyoruz. Hepimiz başkanımızla gurur duymamız lazım. Şükrü Başdeğirmen'i 25 yıldır tanıyorum. Ticaret ve Sanayi Başkanlığı'ndan tanıyorum. Belediye Başkanlığı'ndan tanıyorum. Dört dörtlük bir kişiliğe sahip. Hiç kimsenin kalbini kırdığını duymadım, hatırlamıyorum. Gerek toplantılarda, gerek meclis toplantılarında, belediye meclis toplantılarında muhalefet partilerimize bile muhalefet yapmadan kibarca, nazikçe konuları tartışarak hallediyor. Bizlerle de bugün bu meseleleri inşallah burada mahallemize yapacak hizmetler konusunda sizlerin fikirlerine başvuracak. Yaptığımız şeyler hepsi ortada. Mahallemizin camisinin tuvaletleri çok bakımsızdı. Baştan sona yenilendi.
Çok teşekkür ediyorum mahallemize yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı saygılar sunuyorum.
Başkan Başdeğirmen, mahalle meclisi buluşmalarıyla mahallelerde vatandaşlarla beraber olduklarını belirterek, vatandaşların taleplerinden hemen yapılması gerekenleri anında, diğer taleplerin de planlı bir şekilde yapılacağını söyledi.
Bizler belediye ekibi olarak tüm mahallelerimizde bu şekilde toplantılar yaparak siz vatandaşlarımızla beraber olmak için bir program yapıyoruz. O programlardan bir tanesi de bugün Gülcü Mahallesi'nde sizlerle beraber. Ben buraya gelirken kendi başıma gelmedim. Daire müdürlerimiz, başkan yardımcılarımız ve yapacağınız taleplerinizi bilerek o konuyla alakalı şeflerimize beraber geldik. İnşallah bugünkü sizlerle olan beraberliğimizde varsa mahallemizde eksiklikler, onları tamamlamak, eğer yoksa daha farklı neler yapabiliriz, bunları konuşmak için karşınızdayız. Burada bizler çok fazla konuşmayacağız. Sizlere söz vereceğiz. Sizlerin talepleriyle beraber yapılması gerekenleri karşılıklı konuşarak hemen yapabildiklerimizi hemen, sonra yapılacakları da zamanı geldikçe yapıp sizlerin hizmetine sunacağız. Biraz önce muhtarımız mahallemize yapmış olduğumuz çalışmalardan bahsetti. O çalışmalardan başka varsa talepler, onları da tabii ki konuşacağız. Ben bu kürsüdeki konuşmamı burada bırakıp yan tarafa geçeceğim. Sizlerle karşılıklı interaktif bir toplantı yaparak bugünkü toplantıyı faydalı bir hale getireceğiz inşallah.
Konuşmaların ardından vatandaşlar söz alarak talep ve isteklerini dile getirdiler. Bir vatandaş Eğirdir Gölü'ndeki kuraklığa dikkat çekti ve yağmur sularının göle aktarılıp aktarılmayacağını sordu. Başkan Başdeğirmen de suları cazibeyle gidebilecek yerlere gönderebiliyoruz. Karacaören'e cazibeyle iniş aşağı gidebiliyor ancak Eğirdir'e gönderemiyoruz dedi.
Başkanım, ben mahallemle ilgili hiçbir problemim yok. Benim tek şeyim su hayattır. Isparta'mızın yağmur suyu projesi. Buradan Karacaören Barajı'na gidecek de Eğirdir Gölü'ne bağlasak bu suyu yapamaz mıyız yol kenarından? Gölümüz kuruyor, çekilme devam ediyor, sıcaklık da düşüyor. Isparta'mıza yağan yağmurları bu gölümüze aktararak oranı desteklenemez mi?
Şimdi öyle bir sistem kurmak için çok büyük bir enerjiye ihtiyaç var. Aynı şekilde Karaöcen Barajı da bize hizmet veriyor. Eğirdir Gölü de, Burdur Gölü de. Karacaören Barajı'na giden çok fazla bir suyumuz yok. Önce gidiyordu, şimdi artık biz kendimiz kullanıyoruz.
Biraz rakımla alakalı orada sorun var. Eğirdir'in bizim rakımıyla bizim buradaki rakımın arasında fark var. Aradaki dağlardan aktarmak çok zor. Cazibeyle gidebilecek yerlere gönderebiliyoruz suları. Karacaören'e cazibeyle gidebiliyor iniş aşağı. Biliyorsunuz rakım giderken iniyor. Ama Eğirdir'e gönderemiyoruz. Onun için orada değerlendiremiyoruz. Keşke olsa Eğirdir'e versek.
Bazı illerde su kullanımlarının kısıtlanmaya başlandığını dile getiren Başkan Başdeğirmen, suyumuzun kullanım için tonu 1 lira ama su ucuz diye çok israf ediliyor. Suyumuzu idareli kullanalım, suyu boşa akıtmayalım şeklinde konuştu.
Suyla alakalı ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Değerli vatandaşlarımız, 2 gün içerisinde birçok ilde farklı farklı su kullanımlarında engellemeler başladı. Bazı illerde bu suların kullanımları kısıtlı verilmeye başlandı. Gece su verilmeyen iller var. Gündüz belli saatlerde verilmeyen iller var. Şimdi bizler şu an için çok bir sıkıntımız yok. Yani içme suyumuz var. Ama çok bonkörce harcıyoruz. Çok israf ediyoruz suyumuzu. Çünkü bizim suyumuz tonu kaç lira biliyor musunuz? 1 lira. 1 liraya kullanıyoruz. Ucuz olduğu için çok rahat harcanabiliyor. Su ucuz diye çok israf ediliyor. Sizlerden ricamız, bu hepimizin suyu, hepimizin problemi. Yarın su olmazsa burada hiç kimse suçlu değil. Bizler suçluyuz, hepimiz suçluyuz. Rabbimiz yağmur ve kar verirse biz suyumuzu öyle biriktirebiliyoruz. Ne olursunuz suyumuzu idareli kullanalım. Suyu boşa akıtmayalım. Buna dikkat edelim. Sizin de söylediğiniz gibi Eğirdir Gölü'nü doldurmaya mücadele etmektense musluğumuzdan akan suyu idareli kullanırsak aynı iyiliği yapmış oluruz.
Bir vatandaş da caminin kapı girişinde yağmur suyu biriktiği için bu durumun düzeltilmesini talep etti. Başkan Başdeğirmen orada yaşanan problemin hemen çözülmesi talimatını verdi.
Baskılı asfaltı yaptınız. Teşekkür ederim. Şu baskılı olunca o paket taşları var. Biraz baskılı yükselince caminin kapı girişi su birikiyor. Bir orayla bilgilenirseniz teşekkür ederim.
Şimdi biraz önce Muhtar Bey konuşurken orayı söyledi. Arkadaşlarımız Erol Bey notunu aldı. Yarın o bölgeyi, o kısa bölgeyi yapabilir misin Erol? Yarın. Orayı bitir. O sokağı bitir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bu problem oradan kalksın, tamam mı?
Evinde kanalizasyon problemi yaşadığını belirten bir vatandaş da probleminin giderilmesini isterken Başkan Başdeğirmen yaşanan problemle ilgileneceklerini söyledi.
Emre Mahallesi 3839 sokakta oturan bir vatandaşım.
Benim kanalizasyon sorunum var. Eski hatlardan birbirine bağlantılı olanı şimdi de ana hatta bağlanacak bir ricam var yani. Yeni hatta bağlanmak istiyorum. Bunu mümkünse rica ediyorum yani.
Veli Bey, şimdi Nuri Bey'in notunu al. Cep telefonumu bizim Veli Bey'le Su Kanalizasyon Müdürlüğü'ne bir yazdırıver problemi.
Söz alan diğer vatandaşlar da Başkan Başdeğirmen'e şehre yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ettiler.
Başkanım, 10 yıldır benim evimde müthiş şekilde su birikiyor. İlgili müdürlerimizle biraz önce görüştük. İnşallah çözüleceğini söylediler. Teşekkür ederim.
Erol Bey, sen mi aldın notunu? Tamam. Peki.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
İsmim Mehmet Çankaya, Yalvaçlıyım. Yaptığınız hizmetlere teşekkür ederim başkanım. Yollar olsun, asfaltlar olsun, her yere mesela Gökçe'ye, Mökçe'ye her yeri bayağı kurtardınız.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bizlere etmiş olduğunuz yardımlardan dolayı teşekkür ederim. Gülcü Meydanı'na geldiğiniz için bugün teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Sizden Allah razı olsun. Yaptığınız hizmetlerden dolayı da Allah razı olsun. Şu yukarı yaptığınız Gökçay'ın üstüne Kirazlıdere yaptığınız uçaklar olsun, pazar meydanlarına döşettiğiniz paket taşları olsun. Yani her yardımı görüyoruz. Sizden Allah razı olsun. Görünen köyde kılavuz istemez. Sizleri başımızda istiyoruz. Daha devamını istiyoruz. Sizlerden teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun senden. Teşekkür ediyorum. Bu güzel bir konuşmaydı benim için. Tabii ki bizler de yapılan bir şeylerin karşısında hizmet alan vatandaşların bu şekilde konuşması bizleri tabii ki mutlu ediyor. Allah razı olsun senden de.
Gülcü Mahallesi Mahalle Meclisi buluşmasında çocuklar da tek tek söz alarak isteklerini Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e ilettiler. Çocukların taleplerini dinleyen Başkan Başdeğirmen, çocukların taleplerinin de yerine getirileceğini ifade etti.
Şuradaki arabalar şöyle geçti mi görmüyor oradan geçen arabayı. İşte oraya bir tane ayna koyursa olur mu?
Olur tabii. Tabii. Nerede bizim trafik şube müdürümüz?
Buradayım Sayın Başkanım.
Mehmet Ali Bey, duydun mu?
Anlaşıldı başkanım. Yarın sabah itibariyle.
Yarın sabahleyin yerinde göster tam istediğin yeri, oraya koyalım aynayı.
Muhtarımla birlikte değerlendirip montajını yaparız.
Merhaba başkanım. Gülcü okulunun önündeki yoldan arabalar çok hızlı geliyor. O yüzden oraya bir yavaşlatıcı koyabilir miyiz?
Mehmet Ali Bey, Okullara yapıyoruz. Okulun dışında yerlere yapmıyoruz ama okul giriş çıkışlarına kasis koyuyoruz.
Doğrudur başkanım. Yarın kontrol edelim. Bir eksiklik varsa tamamlayalım.
O Gülcü İlkokulu'nun oraya bu yakışıklı Mustafa'nın talebini hemen yarın gidin ilgilenin bir bakın oraya.
Anlaşıldı başkanım.
Tamam.
Tamam, anlaşıldı.
Peki.
Halil Usta Mahallesi'nin parkının yenilenmesini istiyorum.
Yenilenmesini.
Evet.
Eski mi oranın parkı?
Çok eski.
Erdinç Bey, Ali Çınar diyor ki Halife Sultan Mahallesi'ndeki çocuk parkımız eski.
Meydanda genel bir revizyon planımız var başkanım. O kapsamda oyun parkını da yenileyeceğiz.
Başkan Başdeğirmen Muhtar Hüseyin Eroğlu'nun kapalı otobüs durağı istediğini belirterek, kapalı otobüs duraklarını arkadaşlarımız hemen getirmişler. Sabah muhtarımızın gösterdiği yere koyacağız dedi.
Değerli Gülcü Mahalleli hemşerilerim, öncelikle bizleri böyle kalabalık bir şekilde karşıladığınız için teşekkür ediyorum. Sizlerle bu sohbeti yapmak bizim için çok önemliydi, çok değerliydi. Bizleri yalnız bırakmadınız. Hem çocuklarımız bugün güzel bir eğlence yaptılar, hem de sizlerle bir sohbet etme imkanımız oldu. Bizlerle sadece böyle bizim gelip görüştüğümüz zamanlar konuşmanız veya dertleşmemiz sadece burası için değil. Belediyemize her zaman gelebilirsiniz. 30 tane daire müdürümüz var. Başkan yardımcılarımız var. Sizlerle alakalı her konuya yetişmeye çalışıyoruz. İlginiz alakanız için çok teşekkür ediyorum. Sayın Muhtarım bizden bir kapalı otobüs durağı istemişti. Ben de biraz önce otobüs durağınız var mı kapalı hazır deyince cevap vermediler. Getirmişler buraya aracın üzerinde. İnşallah sabahleyin de burada muhtarın göstereceği yere o kapalı otobüs durağını yerleştirecekler. İkisini de yarın sabahleyin koyacaklar yerlerine.
Gülcü Mahallesi Muhtarı Hüseyin Eroğlu, Başkan Başdeğirmen'e mahalleye yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür plaketi takdim etti.